Merhaba, ben spor hekimi uzmanı Doktor Canalp Mandacı, Şanlıurfa Mehmet Akif İnan Eğitim Araştırma Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Spor hekimliği, Uluslararası Spor Hekimliği Federasyonu tanımına göre egzersiz, antrenman ve sporun ayrıca hareket eksikliğinin sağlıklı ve hasta bireyler üzerindeki etkilerini inceleyen, koruma, tanı, tedavi ve rehabilitasyon konularında ve harekete katılan her yaşta ve cinsteki bireylere yardımcı olacak çalışmalar üreten teorik ve uygulamalı bir tıp dalıdır. Poliklinikte uygulanan tedavi yöntemleri, fiziksel aktivite sırasında oluşan yaralanmaların önlenmesi, tanısı, tedavisi ve rehabilitasyonu, cerrahi sonrası spor yaralanmaları rehabilitasyonu, kronik hastalıkların önlenmesi, tedavisi ve rehabilitasyonunda düzenli fiziksel aktivitenin özendirilmesi, uygulanması, spora katılım öncesi değerlendirmeler, sporcu lisans muayeneleri, kas, tendon ve eklem enjeksiyonları bulunmaktadır. Bu tür hastalığı olan kişileri polikliniğimizde tedavi olmak üzere bekliyoruz.